Evet arkadaşlar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda benzinli tırpanın kurulumunu size anlatacağım. İçinden bir adet tırpan çıkıyor. Bir adet böyle korumalık. Ee, gaz kolu ile diğer tutma kolu. Ee, buji anahtarı ve gerekli vidaları. Bir adet misina. Bir adet yağ benzin karıştırma kabı. Bir adet askısı. Ve bir adet ee, daire testeresi, daire bıçağı. Öncelikle bunu elimize alıyoruz. Şöyle ayıralım. Sonra bu şaftı çıkarıyoruz. Aparat böyle çıktı. Gösterelim abi şurasını. Bazılarında bu takılı olmuyor. Şuradaki bir, iki alyan, dört ve beş alyanla burasını montalıyoruz. Sonra burasını montalıyoruz. Sonra da burayı. Öncelikle bunları takıp geçirip şurayı takıp montalıyoruz. Bunu hazır adam şey yapmış. Buraya da bıçağını montalıyoruz. Şuradan şurayı gö- görüyor musun? Şuraya bir aparat takıp bu içeriği kilitliyoruz. Evet, şurada bir yer var. Şöyle buradan sokup kilitleyeceğiz. Buna biz şu daire bıçağını takalım. Kaç dakika oldu Recep?
iki nokta dokuz.
Tamam abi. Evet arkadaşlar, bu şaft saat yönünün tersine dönecek.
Akşam soba yanıyor mu? Soğumuş.
Sola doğru sıkılacak. Bıçak şöyle olacak. Sola doğru dönecek. Bunu sıkarız arkadaş. Veya sıkalım. Beklet abi. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Vidayı da saat yönünün tersine sıkıyoruz. Oradan çıkan şu anahtarı, şey tornavidayı da burada iki deliğe karşısına geçirip sıkıyoruz.
Hmm. Bu tamam abi. Bu tepsinin buraya sabit olduğuna bakın. Tepsiyi döndürdüğünüzde şu başı da dönsün. Dönüyor mu Recep? Dönüyor mu? Hı. Evet abi, şimdi bunu buraya monte edeceğiz. Buranın uzun vidaları vardır. Nerede onlar? Şu üç, dört vida. Evet. Dur dur. Devam etme, ben bunları sıkıyorum. Bunu adam izlemesin videoyu sıktığımı. Evet arkadaşlar, bunları sıkıyoruz. Tamam Recep. Şimdi arkadaşlar bu gaz kolunu takıyoruz. Öncelikle buraları gevşeteceğiz. Bu adam sıkılı yollamış bize. Aşağı mı götürdüm lan matkapları? Kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayınız. Farklı videoların devamı için videonun altına yorum yapabilirsiniz. İstediğiniz ürünün tanıtımını, kullanımını çekebilirim.
Bu da tamam. Gaz telini takacağız. Şöyle aşağıdan alalım. Çünkü buradan şey takılacak. Gaz teline yaklaş abi, nasıl takıyoruz gö- gösterelim. Hmm. Evet, bunu da şey koymuş. Ayrıyetten buraya bir daha şey koymuş. Bir de koymuş. Buraya da bir de koymuş. Şöyle yapalım, olacak mı? Evet. Buraya ayrıyeten vida koymuş. Bir de bu tele koymuş. Biz ne yapacağız? Şu vidayı çıkaracağız. Onun yerine bunu buraya takacağız. Sonra bu kabloları takıyoruz. Bunu da buraya takabilmek için şu e, diğer yuvarlak tarafı arka tarafa getirip geçirip öyle çekiyoruz. Burasını şunu sökmek lazım. Bu hesapta yoktu. Fazladan takılmış o. Bunu takıyoruz. Gel abi. Evet. Bazılarında bunun altında plastik olur bu şeyin. Bunda yok. Kaymaması için. İyi, hareket etmiyor. Sonra arkadaşlar bu aparata takıyoruz. Kayışı.
Bir çalıştır bakalım.
Bunu bekle bekle sökelim ya. Evet, e, bu, burası şöyle bir yarık. Yarığın bir tarafı düz, bir tarafı ovaldir. Oval taraf arkaya gelecek şekilde.
Diğer bakalım.
Öncelikle şunu döndürüyoruz. Döndüre döndüre takıyoruz.
Evet, sonra bunu böyle yapıp şunu döndürüyoruz. Yarıya geçti ve girdi. Göründü mü? Evet, gazı biraz yerdiriyoruz. Pardon. Şu an şununla bu arkadaki vidaya temas edilecek şekilde gerdirdik. Diğer somunu sıkıyoruz ve gaz verelim. Burası tamam. Burası da hava filtresi. Bizim şu fazla çıkmış gaz şeysi içinde. Evet arkadaşlar, tırpanımız denk. Bahar gelince ot biçmeye gideceğiz artık. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi seyirler.